Niye utandın? Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz Eymen'le neredeyiz oğlum?
Efor.
Nora City. Hastaneden çıktık, buraya geldik. Acıktık Eymen'le. Öyle bir çıkalım, bir döner yiyelim dedik arkadaşlar. Hasta hasta canım istedi öyle. Zaten geçen de biz Dilan, Yasin, Soner yediydik. Eymen yiyemediydi. Eymen ondan belli belli. Anne beni de götür. Anne ben de yiyeyim diye.
Anne. Anne bana, bana bir zurna döner, bir çiğ patates, bir tane hay- ayran, hmm, bir tane de hamburger, bir tane de normal döner,
Sonunda geldik oğlumla. Hamburger. Ee, <laughs> başka?
bir tane de
Şortu anne söyleyeyim. Hap kumpir ne yiyeyim mi üstüne?
bir tane de lahmacun, bir de pide.
Hı. <laughs> Hepsini de, sen öyle döndükçe şey diyor bak, telefonun ekranı kapanıp kapanıp aydınlanıyor. Eymen'im deyip duruyordu anne döner yiyelim, zurna döner diye. Getirdim kuzumu, beraber döner yiyeceğiz şimdi. Doktora da girdim arkadaşlar, göz doktoruna. Benim gözlerimin kapakları tamamen taşla kaplıymış. Öyle taş dediğimizde hani kristal gibiymiş. Normal taş değilmiş.
Yok.
O yüzden göze zarar vermiyormuş. Şimdi bunları alırsam dedi gözlerin kanar. O yüzden almayacağım dedi, bir damla yazdı yine. Rapor çıkarttı damlaya da. Eymen kımıldama da karanlamasın. Sürekli bunu kullan, hiç aksatma dedi. Onu alacağım bakalım, raporundan alayım.
Anne niye ben niye ben kımıldayınca işe yarıyor, aranıyor?
Orada şey görünüyor ya yukarısı. Işık var ya ondan. Hava bir sıcak, serin olduğu gibi de sıcak. Bizim köy serin idi değil mi? Ne oluyor öyle?
Hmm.
Hani Dilan gibi. Otobüse bindik. Abo bir de başka otobüse binmiştik, yanlış otobüse. Hi. <laughs> Üniversite yazıyordu üstünde. Meğersem normal Aksaray Üniversitesi'nin otobüsüne binmiştik. Oradan geri indik. Amca sağ olsun paramızı verdi, yol paramızı. Gittik oradan bir de hastane otobüsüne bindik.
Anne bak gitarcılar.
Hastaneye gittik.
Gitarcılar.
Ee, onun gitar çalacak adam.
Üç tane gitarcı.
Hastanede işimizi hallettik. Oradan da çıktık. Doğru Efor'a geldik. Şimdi siparişimizi verdik, onu bekliyor. Bizim kimin?
Ee, kocaman.
Hadi sen getirebilir misin?
Getiririm.
Eymen getirsin de.
Sen de mi cimbom musun diyor. Getir oğlum. Bu sefer ayran aldım ben. Şöyle. Eymen zurna döner istedi. Eymen'e bir de patates söyledik. Getir oğlum. Şuraya koy da ye haydi. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evime geldim. Sonra şöyle tost istedi. Ona tost yapayım. Aynı gemi gibi oldu tostu. Kocaman ekmekten. Sonra kaşarlı yaptım sade. Şöyle kendime de domatesli kaşarlı yapacağım. Bahçeden maydanoz getirdim. Yarına karışık kuru dolma canı, canım istedi. Şöyle birkaç tane yaprak getirdim aşağıdan. Taze taze. Bunları bir çevireyim. Bunlar iyice haşlandı. Bunları çıkarayım. Çay koydum. Çay demleyeceğim. Burada da geçen seneden kalma şeylerim var. Kuru dolmalarım var. Daha takır takır ediyor. Görüyor musunuz? Derin dondurucuda saklıyordum arkadaşlar. Çıkarttım. Bunlardan birkaç tane alayım. Sonra geri koyarım yerine. Ben şöyle hep çizikli çizikli kurutuyorum. Ablam da seviyor bunu, yurt dışındaki ablam. Bazılarını hiç çizmeden kuruttum. Soymadan şöyle. Biberler de ipleriyle kalmış. Tripodumu sabitleyeyim. İşlerimizi beraber görelim. Önce şu yaprağımı bir çıkarayım iyice haşlanmadan. Çok haşlayınca sarması zor oluyor. Üzülüp gidiyor. Şunu çıkarayım. Bunu süzek. Yorulmazsam şimdi saracağım, şimdi dolduracağım. Yorulursam da sabah kalkınca doldururum. Şimdi birkaç tane bundan koyayım. Patlıcanlar birazcık geç haşlanıyor. Önce patlıcanları haşlayayım. Ondan sonra da biberlerimi haşlayacağım. Ben patlıcanın kuru dolmasını bir seviyorum, biberin dolmasını da seviyorum. Kuru dolmasını aynı et gibi oluyor patlıcan. Yasin de pek seviyor patlıcanın kuru dolmasını. Şöyle. Kendime yeterlik yapayım da telef olmasın. Bunlar haşlana dursun. Ben şuna birazcık yağ, yağ süreyim. Bugün şeyde yemek yedik ya arkadaşlar, döner. O da midemi bir tuhaf etti benim. Eymen'e dedim keşke başka bir şey yeseydik oğlum dedim. Eymen de diyor bir dahakine de başka bir şey yiyelim anne diyor.
Bahçede biraz mısırlarımı suladım. Bamyalarım pek çıkmamış. Tek tük çıkmış. Onu açtım damlamayı. Ondan sonra geçen fasulyeyi çapalayamadıydım ya, onu çapaladım. Kalan yerini. Sonra bir aralarına çekirdek soktu. Çekirdeğin kokuna sarılsın diye. Kalan yeri çapaladım. Sonra fasulyeyi açtım, kabağı açtım. Bir de üç tane tohum vardı. Onları açtım damlamaya, akıyorlar. Pırasayı suladım, salatalığı suladım. Ondan sonra depoyu doldurdum yine, şu arkadaki depoyu. Yine duramıyorum yani, hasta hasta. <laughs> Sürünüyorum hasta olmaya. Öğlenleyin menüde de fasulye varmışmış. Soner'in şeyinde çalıştığı yerde yiyemedim diyor. Soner fasulyeyi pek sevmiyor ya, kuru fasulyeyi. Soner kuru fasulye mi yeşil fasulye mi? Hele yeşil fasulyeyi hiç sevmez. Lahanayı da ben bir kere yaptıydım. O da bir hoşuna gitmiş, bir hoşuna gitmiş. Ondan sonra bırakamadı lahanayı. <laughs> Aşı yetti şurasını.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba.
Soner ezgin ve bitkin şekilde geldi yanıma.
Yine harabeyim. Yine Nurdan'ın özene bezene sizlere sunduğu mutfağından ben lezzetini ortaya koyduğu güzel mutfaktan telefonum çalıyor.
Tostlarından.
Tost yapıyor. Sizlere merhaba.
Annen herhalde Eymen'e mi soracak?
Baba giyme.
Ver babacığım, vereceğim.
Giyme.
Tamam aşkım.
Babaannem. Babaannem.
Alo. He geldi anne.
Anne bunu içeyim mi?
Midem ağrıyor oğlum, azıcık işte ağzında ben içeyim.
Al kızım.
Git
Al babacığım git.
Gideyim ne ya senin? Ağzındaki.
Çok yoruldum.
Sakız mı çiğniyorsun?
Çok yoruldum.
Bugün menüde hangi kuru fasulye mi vardı, yeşil fasulye mi?
Kuru fasulye, kuru fasulye vardı, pilav
Anne benim verdim.
Tamam fıstığım.
vardı, cacık vardı. Bir de yanına soğan kestim ben. Oh, zil gibi oldu. <laughs>
Yemedim diyorsun ya fasulyeyi.
Fasulyenin suyundan yedim. Pilavı yedim, cacığı yedim. Zaten.
Tamam.
Ama hatun bir tostumuz var, onu da yakma.
Yanmadı canım. İyi olmadı mı tost?
Olur olmaz, sen diyorum ya, sen taş yap onu ben yerim.
Ah canım benim.
Bunu bir daha şöyle bir daha bakalım.
Bas da ben şuna bir tabak çıkarayım. Niye çıkaramadım?
Yağsını bol sürdün mü içine?
Sürdüm sürdüm. Aa, ben şuna yetişemedim.
Havlu nerede?
Al, al hele şunu ben.
Allah.
Aa.
Benim boyum uzun değil mi? Benim bir seksen beş var mıyım ki? bir seksen üç falan diyor.
Boyun uzun olmasa ben sana niye diyeyim şunu al diye herif.
Yok, hayır, normalde soruyorum. Yani o kadar da, o kadar da yerin altında var da.
Uzun da.
<laughs> Hani dışarıdakinden bahsediyorum. Bunu ne yapacağım?
Onu yarın karışık dolma yapacağım. Kuru dolma. Bugün internette geziniyordum. Bugün mü gördüm, dün mü gördüm? Nasıl canım istedi kuru dolmayı. Bir de hasta insanın canı değişik değişik şeyler istermiş ya.
Hatun yap, her şey elinin altında.
Biz hastayken annem bize sürekli döner alırdı gittiğinde.
Hı. Her şey elinin altında. Canın ne istiyorsa söyle, ben de alayım. Canım bir şey, canım bir şey istiyorsa söyle, alır yerim, ne var?
E gitmişken Eymen'le yedik ya bugün.
on dakika mı alır en fazla? Ne gülüm? Bir şey istiyor mu canım? Yiyecek.
Yo. Öyle kuru dolma aklıma geldi.
Sen de, sen de daha, sen de daha bir ara kokoreç yemeye gideceğiz.
Görünce internette onu yapayım dedim. E, kokoreci bir kere yedim de güzelmiş. Siz de yediniz mi arkadaşlar kokoreç? Arada seveniniz var mı aranızda?
Kokoreç ben bayılırım.
Yemenim nasıl olmuş?
Hı. Kokoreç şey olacak. Temiz, temiz yapan bir yer olacak. Ankara'da vardı. Ankara Elvankent'te vardı arkadaşlar. Elvankent'in meydanda. Şeyin orada. E, Küçük Gümsan'ın orada. Arkasında hemen bir yer vardı böyle. Küçük bir seyyar gibi. Biz hep oraya giderdik.
Kokoreççi bir de biz de şeyde yedik ya, Kültür Park'ta varmış da.
Hı. Hı. Biz dolmuşta yolcuları bitirirdik. Durak da o taraftaydı ya.
Ee,
Yolcuyu bitirir hemen oraya geçerdik, otururduk.
hemen yuvarlardınız iyi.
Yerdik. Hemen yerdik abimle. Genelde Muharrem abimle giderdik. Çok iyi güzel.
O çay demlesene, kaç kaşık çekip çay yaptın?
Değil mi? Çek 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 çek. Bir, bir buçuk değil mi?
Haşlandı mı ki bu?
Yeter.
Şuraya koyuver geri.
Bugün yine o çektiğim mor, mor tarla vardı ya.
Hmm.
Onun yanında çalıştım yine bugün. Böyle baktıkça huzur doldum.
O çiçeğin adını bulamadılar. Lavanta, bazıları lavanta diyor, bazıları menekşe. Zekiye yengem de şey diyor.
Lavanta değil.
Sümbül diyor.
Olabilir bak da internetten bakmak lazım.
Buradan da Zekiye yengemize selamlar olsun. Zekiye Mercan.
Aynen dayımın eşi.
Dayımızın eşi.
Nusret dayımın eşi.
Yarın yazar Nurdan aleyküm selam diye.
O da bizi izliyor.
Arasına bol domatesi doldurdum vallahi tostum.
Ben hiç sevmiyorum.
Sana sonra sade kaşarlı yaptım.
Beyaz peynirli yaptın mı?
Beyaz peynir yok ki evde. Bugün alacaktım da hastayım taşıyamam diye almadım.
Dedim ya bir tarafına köy peynirli bir tarafına şey koy diye ben.
Koy peyniri koydum canım.
Harikasın. Mükemmel. Üf, çok acıktım. O bir tane doyuracak mı bizi?
Bir daha yapayım.
Yap yap. Sırf köy peynirinden yapalım biz.
Tamam.
Taze taze ekmek aldım sana hatun.
Dur domatesin üstüne koyayım. Şuraya koyayım.
Ters çevireyim mi bunu?
Yo dur peçeteyle sileyim de.
Ben, ben ayarlayayım onu.
Neyi?
Onun içini ben doldurayım diyorum sen.
Şey çökeleyi dolaba koyduydum getirin.
Sen yorulma. Yorgun argın işten geliyorum bir de bana yemek yaptırıyor.
<laughs> Ben mi dedim sana gel tost yap diye? Sen kendin geldin.
Vicdansız. <laughs> Vicdansız. Nasıl bir vicdanın var?
Vicdansız sabuha.
Hmm.
Sabuha.
Ben kafede de çalıştım. Büyük bir kafede. Böyle bazlama tost falan var.
Hı. Senin yaptığını göstereyim dur. Soner Usta'dan tost çok. <laughs>
<laughs> Tost show. Talk show.
Su doktun mu sen bunun altına?
Yok, yetmez mi?
Çocuklar da içerse.
Aslında tost böyle ekmeği açtıktan sonra tostun içine basılır, düzeltilir burası.
Evet.
Ondan sonra içine bas.
Önce şuna yağ sür getir.
Ne şuna mı? Aç. Kafede çalışıyordum ben. Koca kafede tek başımaydım. Eleman bulamamışlar o zaman. Öyle bir girdim.
O kadar hızlıydım yani.
Yani hızlıydım tabii. Şeyde tam Elvankent'in on ikinci caddenin girişinde. Oraya girdim, orada kaç bir ay falan çalıştım. Sonra sıkıldım çıktım. İki, bir, bir kız bir oğlan geldi lise zamanı o zaman. Liseliler, sevgililer geldiler. Abi ne yiyeceğiz dedi. Acıktık biz dedi. Dedim şu var, şu var, şu var, şu var, tost yapın. Tost istediler. Onlara böyle içi dolu dolu. Kaşarı falan şöyle doldurmuştum. Ekmek kat kalmazdı. İçi dolu dolu bir bazlama tost yaptım. Çocuk çok beğenmişti. Hmm.
Ne öyle peyniri mi yiyoruz?
O içinden ekmek çıktı, onu attım. Evet.
<coughs> Ne çıktı?
Yumuşak ekmeği.
Hmm.
Ben kırıntı yemeyi seviyorum biliyorsun. Geçen ne dediydim sofrada?
Ne dediydi?
Kırıntıya hürmeti olmayan ne bilsin kuşun kalbini.
Ha, kuşlar kırıntı yiyor ya.
Hmm. Ben de çok yağ gidiyor. Bakayım.
Sen o çok sürüyorsun onu.
Yağ, yağ lezzetli oluyor ama.
Peynir de eriyince iyice şey olur şimdi.
Tost yapardım, melemen yapardım o kafede. O günlerim aklıma geldi, Allah Allah. Ne çalışırmışız ya.
<laughs>
Vallahi abi. <laughs> Şimdi de çalışıyoruz da o zaman gençtim, o kadar işe nasıl koşturuyormuşum. Yetişiyormuşum bilmiyorum. Başka ne işler?
Şimdi de gençsin de şey de iyice karardın.
Bir, bir zenci gibi oldum.
Kapkara oldu sonra da bakma.
Bak. Ah.
Getir çökeleyi.
Bu şey yaptı bile, bu soğudu.
Üst sonra ısıtırım ya haydi. Şuna arka tarafına sürdün mü ya? Yok.
Bunun içinde kaşık varmış. Ben de kaşık alacağım. Eymen'i görüyor musun? Tek başına nasıl gelmiş? Annem şey diyor. Eymen git diyor, caminin oraya döndü diyor.
Ben babanla gel dediydim geri. Tamam dediydi. Geri de şey etmiş.
Gitmiş de arabanın arkasına saklanıyor. Ben Dilan'ı aldıydım.
Al.
Şey, Canan ablanın arabasının, arabalarının arkasına saklanmış. Ayakları görünüyor ama. <laughs> Çık oradan dedim. Çıktı. Ben gelmeyeceğim dedi.
Oyun mu oynuyordu?
Arkadaş eve gidince yalnız kalınca gelmeye karar vermiş. Efendim, tost makinesinin önünde kilit yok. Sürekli basmak zorunda kalıyorsun. Kafelerdeki tost makineleri var, ağır oluyor onlar.
Onlar demir.
Basınca hemen eziveriyor.
Bunların şuraya basınca şurası havaya kalkıyor.
Hmm. Tamam. Bugün de acayip yoruldum. Çok sıcaktı.
Koyu serin de esiyordu da Aksaray bayağı sıcaktı.
Hmm. Serindi de hafiften esiyordu yine de sıcaktı. Toz. Toz beni mahvediyor.
Abo.
Şuna keseyim mi ekmeği, şey tostu?
Kes.
Bıçak.
Ah. Büyüğüne mi keseceğim?
He, onu ver. Alayım bir tane. Nur, Nurdan'a bir bıçak alacağım.
O bıçağı nereye koydum ben?
Şu tahta, tahta gözleri oluyor tahta. Yani geçen ay bıçaktan alacağım, bir türlü denk gelmedi.
Geçirmeli bıçak.
Bir nasip olmadı. Değil mi? Şurada ne güzel durur. Hatun.
Şu tarafa koyalım.
Şunu şurada ısınsın.
Evet.
Hı. Koysana üstüne.
Biberimiz de haşlandı.
Bu. <laughs> Şeyi ne yaptın?
Yarın öğlene bir kuru dolma yapacağız. Neyi?
Patlıcan. Patlıcan saplarını.
Dolapta ya.
Hı.
Daha yapmadım ki onları.
Onu yap da Hatun belki şey yapar. Tazeyken yap. Oo, zil gibi oldu. Şu. Bundan da yiyelim. Allah çok şükür. Temiz mi? Hı.
Şimdi tost makinesini mi bekleyeceğiz? Bu tost makinesi de nasıl uyuşuk?
Ben onu bekliyorum.
<laughs> Çabukça yapıvereyim de kurtulayım demeye.
Ne olacak bu? Kaç volt bunlar küçük?
Şurada yazmaz mı voltu moltu?
Yazar mı? Düşük yani. Bayağı.
Azıcık sonra geldi mi kapatıveriyor kendini.
Yok, sonra geldim değil. O içeride ısınıyor. O istediği dereceyi bulduğu zaman sönüyor, ısıtmayı bırakıyor.
Evet.
Soğuyunca tekrar otomatik sönüyor. Şunları da atıver içine bari.
Getir.
Sen olsan bari. Şuraya, şu. <laughs> Benim olsun. Şunu şuraya, tamam. Bunlar mı kirli?
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben içimi hazırladım. Akşam saramadım yaprağı dolmayı. Sabah kalktık, sonra bir kahvaltı hazırladı sağ olsun. Ben kalkamadım yine. Hastalıktan boğazım çok kötü şekilde ağrıyor. İçimi hazırladım. üç dört tane soğan doğradım. Kuru soğan. Ondan sonra iki diş sarımsak doğradım. Şöyle baharatlarını attım. Karabiber, kimyon, tuz, maydanoz doğradım. Sonra salça attım. Nar ekşisi döktüm. Güzel bir iç hazırladım. Altına yapraklarını saracağım. Üstüne de patlıcanımın biberini sarayım, doldurayım. Pişsinler. Sonra bugün izinli. Şey, randevusu <laughs> kulak burun boğazı randevu aldıydı. O da bugün sanmış. Bugün aran şey almış, izin almış işte. O da ta yirmi yedisineymiş. Olsun dinleneyim bari dedi. Çok yoruldum dedi. Bugün dinleniyor. Biraz evdeki işlerini halledecek. Biraz kendi işlerini halledecek. Ondan sonra da yarın işe başlar artık geri. Eymen! Yapma Eymen. Geç içeriye otur haydi. Bak Dilan çizgi film izliyor. Evin içinde top oynama. Haydi oğlum. Video çekiyorum ben haydi. Yapraklar biraz geç piştiği için bunları en alta saracağım. Soner diyordu biraz önce kahvaltı yaparken sen akşam bir daha götüreyim iyileşemedin diye. Doktor da hem boğaz spreyi yazmış, hem balgam sökücü yazmış, antibiyotik neyi yazmamış, ne bileyim nasıl ilaç yazdıysa. Şunlar siyah üzüm yaprağı herhalde, şunlar da beyaz. Beyaz üzüm yaprakları acayip güzel oluyor. Şöyle tam şeyi.
Yaprak mı yapayım?
Niye oğlum karışık dolma yapıyor. Okuldan gelince yiyin artık. Bir bahçeye gittim, bamyalarına iyi bakayım diye. Yavaş yavaş gezdim çocuklarına. Kedi yavrularına baktık. Soner içeriye almış. Dün aldı içeriye kedi yavrularını. Altına da bir şey sermiş. Küçük kilim. Örtü sermiş. Onların üstünde yatıyorlar yazık. Yemek koyuyor onlara. Sabah kahvaltı hazırlarken bir yandan da gitmiş kediye yemek koymuş. Çocuklara, yavrularına süt olsun diye. Soner hayvanları pek sever.
Oh. Gittim biraz bamyanın içinden ot aldım oturduğum yerde. Bazıları çıkmış, bazıları çıkmamış. Icığı toprağın yüzünde kalmış bamyalarım. Onları bastırdım. Ne bileyim ne zaman çıkacaksa bamyalar. Nazlanıyorlar azıcık çıkmaya. Eve geldim. Bir iç yaptım arkadaşlar. Şimdi de dolmamı sarıyorum. Hasta hasta video çekmek için uğraşıyorum. Vallahi evime bir katkı olsun. Genç çocukların isteyeni alayım. Kendi canım isteyince, kendi canım bir şey isteyince hiç kimseye muhtaç olmadan, minnet etmeden alayım diye. Hasta hasta içerik üretmeye çalışıyorum arkadaşlar. Sizin de destekleriniz sayesinde inşallah ilerleyeceğiz. İler, ilerliyoruz da çok şükür. Hepinizden Allah razı olsun. Yavaş yavaş da olsa ilerliyor yani. Günde bazen on abone geliyor, bazen yirmi geliyor, bazen videoya göre beş abone geliyor, bazen bir gidiyor, on geliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Dün Filiz ablam aradı çarşıdayken, ev oradan çıkarken. Ne yapıyorsun kuzum, ne ediyorsun diye. Hastaneden çıktım dedim, eve gidiyorum dedim. Eymen'le bir yemek yedik. Çıktık gelirken konuştuk biraz. Arkadaşıyla oturuyormuş. Arkadaşının adı neydi, sayfasının ismi? Dur bir dakika bakayım da onu da söyleyeyim size. Hastalıktan hafızamda hiçbir şey kalmıyor arkadaşlar. Baktım şimdi isimlerine. Instagram'dan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Filiz ablamınki Filiz'le Köyde Yaşam. Arkadaşınınki de sıfır altı köye dair her şey. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Buraya geldiydi Filiz ablam. Oraya gittikten sonra bayağı beş on kişi geldi diyor. Sen, sen buraya geldikten sonra beş on kişi takip aldı diyor. Onlar da şöyle bildiklerini, ondan sonra hayatlarını çekmeye çalışıyorlar. Onlara da destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Filiz'le Köyde Yaşam Instagram'dan. Ondan sonra sıfır altı köye dair her şey. Instagram'dan kazanılıyor mu para bil, bilmiyorum, hiç denemedim, uğraşmadım ama biz YouTube'dan başladık bakalım. Bizim de kısmetimiz YouTube'daymış.
Dolmamı koydum arkadaşlar. Şöyle üstüne de taşını koydum. Suyunu falan döktüm. Birazcık da salça döktüm. Sonra sıvı yağ döktüm. Bu pişe dursun, ben de evimin işlerini göreyim. Bir yandan da makinem çalışıyor. Sonra iş elbiselerini yıkadıydım. Onları sereceğim. Şöyle ortalığı biraz toparlayayım. Orada reçete şeyi, ilacın içindeki kağıdını oraya koy dedim. Şuraları bir toparlayayım. Her taraf dağıldı mutfak. Dolmamın altını kıstım arkadaşlar. Şöyle pişiyor yavaş yavaş. Dolmamız pişe dursun. Onu da yarınki videomuzda göstereyim. Bugünlük videomuz böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler.